Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün konsollarımızda kutulu oyun mu almalıyız yoksa dijital oyun mu almalıyız? Tartışacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
Başlamadan önce de bu kanalı yeni açtım. Teknoloji, PlayStation ve Nintendo gibi içerikler atıyorum. Kanalıma abone olursan sevinirim.
Arkadaşlar, şunu net bir şekilde söyleyeyim. Türkiye'de kutulu oyun almak çok avantajlı. Bunu kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Çoğu insan gidiyor oyunlarını dijital bir şekilde alıyor. PlayStation gibi, Nintendo gibi konsollarınız varsa benim tek önerdiğim şey size kutulu oyun almak. Peki kutulu oyun almanın en büyük avantajı ne? Arkadaşlar, en başta oyunu daha pahalı alırsınız. Şunu duyar gibiyim. Ya ben oyunu pahalı alıyorsam neden kutulu oyun alıyorum? Şu yüzden alıyorsun arkadaş. Çünkü kutulu oyun aldığın zaman doğru belki 200 lira, belki 300 lira, belki 500 lira bile dijital oyuna göre daha fazla para ödersin. Hatta indirimlerde belki 1000 lira bile fazla ödeyebilirsin. Ama şu var. Sen daha sonra kutulu oyunu takas edebilirsin. Yani bir oyun fiyatına 2 tane, yeri gelir 3 tane oyun bile oynayabilirsin. Hadi bunu geçtim. O kutulu oyunu daha sonrasında satabilirsin. Ya da koleksiyon yapıyorsan kutulu oyunu koleksiyonuna ekleyebilirsin. Çok fazla avantajı var. Bir tane dezavantajı varsa 3-4 tane avantajı oluyor kutulu oyun almanın. Bir de şunu da belirteyim. Peki şu an PlayStation'da veya Nintendo'da fiyatlar nasıl? Fiyat politikaları nasıl? Arkadaşlar, Türkiye'de iki tane mantıklı şey var. Bunları da anlatacağım diğer videolarımda sizlere. PlayStation Plus ve Game Pass. Bu taraflara üye değilseniz, onu baştan söyleyeyim. Hangisi alınmalı? PlayStation Plus'ın işte ekstrası var, Deluxe'u var, işte Essential'ı var. Bu paketlerde hangisi alınmalı? Sizlere bunları bahsedeceğim. Ya da Nintendo Switch'te Voucher sistemi var. Ya da daha ucuza oyun alabileceğiniz sistemler var Nintendo'da da. Aynı şekilde Xbox'ta da Game Pass var ya da bilgisayar tarafında aynı şekilde Game Pass var. Bunlardan hangisi tercih edilmeli onlardan bahsedeceğim. Ancak ben bunları tercih etmediğiniz noktadan bahsediyorum gidip kutulu oyun alın diye. Çünkü normal bir şekilde direkt hani Steam'deki sistem gibi siz dijital oyun aldığınız zaman işte PSN, PlayStation hesabınızda veya Nintendo hesabınızda, tamam, bunun şöyle güzel bir avantajı oluyor. Oyunlar size ömür boyu kalmaya devam ediyor. Ancak şunu unutmayın. Takas sisteminiz zor, şu zor, bu zor. Nintendo Switch 2'de şöyle bir sistem geldi aslında. Hani kısa bir süre sizin oyunlarınızı arkadaşınızla paylaşabiliyorsunuz. Aynı o sistemdeki gibi. Ancak işte o noktada onu yapmanız var. İnsanların size güvenmesi var. Ama şu kutulu oyunu yani tanımadığınız insana bile verebilirsiniz. Bir de elime çok sevdiğim iki tane oyunu aldım. Onu da söyleyeyim. Birisi God of War PlayStation 5 tarafında, öbürü Nintendo Switch 2 tarafında Mario Kart World. Bunların da kanalımda inceleme videoları var. Yani performans testleri var mesela direkt Mario Kart World'ün. Onlara da bakın derim. Kanalımı inceleyin derim. Yani işin özü kısası şu. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum size.
Mutlaka bir oyun alacaksanız bu oyun ister yeni oyun olsun ister eski oyun olsun, benim önerim size kutulu oyun almanız tarafında olur. Eğer herhangi bir üyeliğiniz yoksa. O üyelikle ilgili kısımda da bu kutulu oyunlara değineceğim. O zaman ne diyelim? Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.